Hiçbir kelime söylenmeden bir ilişkide bir şeylerin yolunda gitmediğini hissettiniz mi? Sanki görünmeyen bir ses içinizin derinliklerinden size fısıldıyor. Burada bir uyumsuzluk var. İşte bu sessiz ama güçlü ses, Jung'un da hayatı boyunca incelediği bilinç dışının ta kendisidir. İnsan ilişkilerinde gördüğümüz yüzeyin altında görünmeyen bir ruhsal diyalog sürekli işler. Bir bakış, bir suskunluk, bir rüya ya da mideye oturan o tanıdık his, tüm bunlar ruhunuzun sizinle kurduğu diyaloğun parçasıdır. Ve çoğu zaman biz bu sinyalleri bastırır, mantıklı olanı seçeriz. Ama bastırılan bilinç dışı asla susmaz. O kendini projeksiyonlarla, tekrar eden ilişkilerle ve içsel huzursuzlukla dışa vurur. Carl Jung'un psikolojisinde bilinç dışı yalnızca rüyalarla değil, aynı zamanda içsel sezgilerimizle de konuşur. Örneğin, bir ilişkiye girdiğinizde kısa sürede enerji düşüklüğü, fiziksel rahatsızlık ya da anlam veremediğiniz bir huzursuzluk hissediyorsanız, bu içsel rehberinizin sizinle konuşma şeklidir. Ve ne zaman bu sesi görmezden gelirseniz, kendinizi başkasının enerjisine kapılmış, kendi sınırlarınızı unutmuş bir halde bulursunuz. Kimi zaman anlamıyorum, neden hep aynı tip insanları çekiyorum diye düşünürüz. Aslında bu bilinç dışımızın fark edilmek için verdiği bir çığlıktır. Eğer siz de daha önce içsel bir sinyal alıp bunu yok saydıysanız, yorumlara ben de yaşadım yazarak hikayenizi paylaşın. Videoyu beğenip bir arkadaşınızla paylaşın. Çünkü belki de onların da görmeye ihtiyacı olan bir gerçektir bu. Ve videonun sonuna kadar bizimle kalın, çünkü finalde sizi derinden etkileyecek çok önemli bir mesaj var. Ve şimdi ilişkilerde karşılaştığımız en büyük aynalardan birine, yani gölgeye bakalım. Çünkü ruhun görünmeyen diyalogu çoğu zaman en net, başkasının gözlerinde yankılanır. İlişkiler, içimizde fark edemediğimiz parçaları görmek için karşımıza çıkan aynalardır. Jung'un gölge adını verdiği bu bastırılmış yönlerimiz, çoğu zaman en çok kızdığımız, yargıladığımız ya da uzak durmaya çalıştığımız insanlarda kendini gösterir. Çünkü biz, kendi içimizde kabul edemediğimiz yanlarımızı başkalarında görmeye meyilliyiz. Ve bu farkındalık yoksa, ilişki bir tür projeksiyon perdesine dönüşür. Mesela başkalarını sürekli yargılayan birini düşünün. Muhtemelen kendisine yönelttiği eleştirilerle baş edemediği için bu iç savaşı başkaları üzerinden dışa vurur. Ya da terk edilme korkusu olan birinin partnerini kıskançlıkla boğması, aslında bu davranış kendi içinde iyileşmemiş bir yaranın başka bir bedende yankılanmasıdır. Jung'un dediği gibi, bizi başkalarında rahatsız eden şeyler, kendi içimizde iyileştirmediğimiz yaralardır. Bu yüzden ilişkilerde kendimize sormamız gereken en önemli soru şudur.
Beni bu kişide rahatsız eden şey aslında bende de var mı? Bu sorunun cevabı cesaret ister. Çünkü gölgeyle yüzleşmek kolay değildir. Utanç, suçluluk ya da reddedilme korkusu getirebilir. Ama gölgeyle barışmak bizi daha bütün bir insana dönüştürür. Ve ancak kendi karanlığımızı sahiplenmeye başladığımızda daha sağlıklı, şeffaf ve derin ilişkiler kurabiliriz. Çünkü o zaman artık karşı tarafı değiştirmeye çalışmayız. Kendi dönüşümümüzü esas alırız. Eğer siz de bir ilişkide neden bu kadar tetikleniyorum diye düşündüğünüz bir an yaşadıysanız yorumlara ayna yazın. Bu hem sizin gölgenizi fark ettiğinizin bir işareti olacak hem de başkalarına ilham verecek. Ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Belki de bu mesaj birinin içsel dönüşümüne vesile olacak. Şimdi bir adım daha derine inelim. Bazen dönüşüm bırakmayı öğrendiğimizde başlar. Ve işte tam da burada içsel enerjimizi nasıl değiştirdiğimizde dış dünyamızın da değiştiğini göreceğiz. Bazen en büyük değişim artık tutunmadığımızda başlar. Bir ilişkiyi, bir beklentiyi, hatta bir kişiyi bıraktığınızda sadece onlardan değil, aynı zamanda üzerinizde yarattıkları enerji bağından da özgürleşirsiniz. Jung'un yaklaşımına göre her ilişki görünmez bir enerji alışverişidir. Siz değiştiğinizde bu enerji alanı da değişir. Ve çoğu zaman dış dünyadaki kişi bu değişimi bilinçli bile olmasa hisseder. Daha önce güçlü bir şekilde bağlandığınız birinden uzaklaştığınızda ve kendi iyileşme sürecinize odaklandığınızda bazen o kişi bir anda geri döner. Ama bu dönüş sizin onu istemenizden değil artık ona ihtiyaç duymamanızdan kaynaklanır. Çünkü bırakmak pasif bir vazgeçiş değil, aktif bir özgürleşmedir. Kimi insanlar bunu bir manipülasyon olarak kullanmaya çalışır, gidersem peşimden gelir. Ancak bu bilinçli bir oyun haline geldiğinde samimiyet kaybolur. Gerçek dönüşüm karşı tarafı değil, kendini değiştirme cesaretiyle başlar. Bir kadın yıllar boyunca onu görmeyen biriyle bir ilişki içinde kalmıştı. Bir gün kendi içine dönmeye ve hayatını yeniden kurmaya karar verdi. Adamla tüm iletişimi kesti ama bu bir ceza değil, bir iyileşme süreciydi. Aylar sonra adam döndü, değişmişti, farkındalığı artmıştı. Ama bu kadının beklediği ya da istediği bir sonuç değildi artık. Çünkü gerçek gücü başkasını değil, kendi ruhunu sahiplenerek bulmuştu. Eğer sen de birini ya da bir şeyi bırakmak zorunda kaldıysan ve bu sana dönüşüm getirdiyse yorumlara özgürlük yaz. Senin hikayen bir başkasının başlangıcı olabilir. Ve videoyu beğenip paylaşmayı unutma. Çünkü belki de birinin hala tutunduğu şeyi bırakması için sadece bu mesaj yeterlidir. Şimdi daha derin bir yere iniyoruz. Çünkü bazen en güçlü sevgi kendimizi korumayı öğrendiğimizde ortaya çıkar ve sınır çizmek düşündüğünüzden çok daha ruhsal bir eylemdir. Gerçek sevgi, başkasını memnun etmek uğruna kendini tüketmek değildir.
Bazen en büyük şefkat, hayır diyebildiğinde başlar. Çünkü enerjini korumak, Jung'un da işaret ettiği gibi kişinin kendi bütünlüğünü savunmasıdır. Öz sevgi, gülümsemek, meditasyon yapmak ya da kendine güzel sözler söylemekten ibaret değildir. Asıl öz sevgi, kendini zehirleyen bir ortama daha fazla maruz kalmamaktır. Bazı ilişkiler vardır, yanında her zaman yorgun hissedersin. Kendini açıklamaya çalışırken boğulur, sustukça da içten içe kaybolursun. Bu ilişkiler seni tüketir çünkü karşı tarafın ihtiyaçları seninkilerin önüne geçmiştir. Ve zamanla bedenin konuşmaya başlar. Uykusuzluk, halsizlik, motivasyon kaybı. Tüm bunlar ruhunun artık yeter dediğinin sinyalleridir. Şimdi bir an dur ve düşün, kim ya da ne hayallerini çalıyor? Bu soruyu yazmak bile bir farkındalık yaratır. Kimin yanında kendim olmaktan uzaklaşıyorum diye içinden geçir ve sonra bir adım daha ileri git, o kişilere ya da durumlara karşı bir sınır koy. Unutma, sınır çizmek ayrılık değil, ruhunu korumaktır. Ve ne zaman içten bir hayır söylersen, evren seni daha çok evetlerle ödüllendirir. Jung'un dediği gibi, kendini anlamak, başkalarının seni sevmesinden daha değerlidir. Çünkü sen kendine sahip çıktığında etrafındaki her şey değişmeye başlar. Ve bu yalnızca ilişkilerini değil, frekansını da yükseltir. Artık neyi hak ettiğini bilirsin. Eğer sen de son zamanlarda artık sınırlarımı korumalıyım dediysen, yorumlara benim alanım yaz. Bunu yazmak bile enerjini tanımaya başladığını gösterir. Videoyu beğenip bir arkadaşınla paylaşmayı unutma. Belki de onun da buna çok ihtiyacı vardır. Ve şimdi yüzleşmekten korktuğumuz ama kaçtıkça büyüyen bir yere geliyoruz. Çünkü bazı acılar vardır ki sadece hissettiğimizde bizi iyileştirir. Hazırsan kaosun içindeki şifaya birlikte bakalım. Hayat bazen bizi tam da en zayıf hissettiğimiz anda sarsar. Her şey dağılır gibi olur, tanıdık olan parçalanır, yönümüzü kaybederiz. Ama Jung'un da dediği gibi, kaos, doğmak üzere olan bir yıldızın öncesidir. Acıdan kaçmak onun öğretisini reddetmek demektir. Oysa gerçek dönüşüm ancak o acının tam ortasında kalabildiğimizde başlar. Çünkü içsel kaos, ruhun yeniden yapılanma çabasıdır. Bir ilişkinin bitişi, bir ihanet, bir dostun uzaklaşması, bunlar sadece dışsal olaylar değildir. Aslında ruhun sana bir şey göstermeye çalıştığı anlardır. Bu acı bana ne öğretiyor diye sorduğunda artık mağdur değil fark eden birine dönüşürsün. Ve işte tam da o anda evren devreye girer. Bir tesadüf zannettiğin olay gerçekleşir, uzun zamandır konuşmadığın biri mesaj atar, bir kitap eline düşer. Jung buna senkronisite der. İç dünyanla dış dünyanın anlamlı bir şekilde çakışması. Bazen bir sabah uyanırsın ve artık eski senin sende olmadığını hissedersin. İşte bu, kaosun seni dönüştürdüğünün en büyük kanıtıdır.
Artık aynı insanlarla aynı enerjide rezonans kuramazsın. Çünkü artık onların frekansında değilsindir. Bu bir yalnızlık değil, yeniden doğuş sürecidir. Ve her yeniden doğuş biraz can yakar. Ama bu acı seni kendine yaklaştıran en dürüst öğretmendir. Şimdi sana sormak istiyorum. Hangi acıyı hala bastırıyorsun? Yorumlara sadece bir kelimeyle bile olsa görüyorum yaz. Bu basit kelime kendine döndüğünün bir işaretidir. Ve videoyu beğenip paylaşmayı unutma. Çünkü birinin kaosla barışmasına sen vesile olabilirsin. Ve şimdi tüm bu farkındalıklarla beraber sana en önemli soruyu soruyorum. Peki, bu yükleri bırakınca seni nasıl bir hayat bekliyor? Cevabı birlikte görelim. Bir an için gözlerini kapat ve hayal et. Hayatında artık seni aşağı çeken, enerjini tüketen hiçbir bağ kalmamış. Yalnızca senin olan bir yolda yürüyorsun. Kalbin hafif, zihnin berrak, bedenin huzurlu. Sabahları uyandığında artık yüklerle değil olasılıklarla karşı karşıyasın. Çünkü artık geçmişi değil geleceği taşıyorsun. İşte bu seni bekleyen hayat. O hep özlediğin ama bir türlü ulaşamadığın içsel özgürlük. Ruhuna uygun ilişkiler, seni gerçekten gören insanlar, ilhamla dolu günler. Ama bu hayat sadece onu seçenlere açılır. Çünkü onu inşa etmek, yüzleşme, bırakma, iyileşme ve dönüşme cesareti ister. Jung'un dediği gibi, insan kendi gölgesini kabullendiğinde bütün olur. Ve sen bu yolculuğun her adımında biraz daha bütünleştin. Şimdi geriye sadece bir şey kalıyor. O ilk adımı atmak. Belki de bugünden itibaren kendi ihtiyaçlarını ilk kez önceliklendireceksin. Belki bir ilişkiye mesafe koyacak ya da yıllardır bastırdığın hayalini hayata geçireceksin. Her ne olursa olsun bu senin zamanın. Artık dışarıdan onay beklemeye değil, içeriden gelen sesi dinlemeye başlıyorsun. Ve işte bu gerçek dönüşümün başladığı yer. Yorumlara yeniden doğuyorum yaz. Bunu yazmak sadece bir cümle değil, kendi kendine verdiğin bir söz olacak. Bu söz seni yarım bırakmaktan vazgeçtiğinin işaretidir. Ve bu videoyu beğenip paylaşmayı unutma, çünkü belki de bir kişi seninle aynı yerden geçiyor ve senin ışığına ihtiyaç duyuyor. Unutma, en karanlık anlar bile bir mesaj taşır. Bu videonun sonunda sana söz verdiğim gibi, işte o mesaj, sen bu dünyaya kırık parçalarınla değil, bütün benliğinle katkı sunmak için geldin ve senin en büyük gücün zaten içinde taşıdığın o saf, gerçek varlıktır. Yolun açık olsun. Şimdi başlıyorsun ve evren seni bekliyor.